Merhaba çocuklar. Bu dersimizde sizlerle hayat bilgisi dersinden trafik işaret ve levhaları konusunu işleyeceğiz. Evet çocuklar, öncelikle levhaların anlamları üzerinde duralım biraz. Daha sonra sorularla konuyu daha iyi pekiştireceğimizi düşünüyorum. Levhamıza baktığımızda bisiklet geçebilir. Üçgen biçiminde kırmızı, içerisinde bisiklet var ve bisiklet geçebilir. Diğer levhamız ışıklı işaret cihazı. Gördüğünüz gibi e, trafik lambalarının olduğu yerlerde yaklaşırken bu levhayı görebiliriz. Diğer levhamız mavi, üzerinde çarpı yuvarlak şeklinde duraklamak ve park etmek yasaktır. Diğer levhamız ise bunu okullarımızın önünde görüyoruz. Okul geçidi. Ee, ünlem işareti şeklinde üçgen içerisinde dikkat demek. Diğer levhamız yaya geçidi. Altında üçgen içerisinde e, birisi çalışıyor, yolda çalışma var demek. Üçgen içerisinde geyik resmi var. Bu da yabani hayvanı temsil ediyor. Yabani hayvan çıkabilir. Bir diğer resmimiz, levhamız park yeri. Yuvarlak, kırmızı yuvarlak içi boş. Bu trafiğe kapalı yol demek. Şimdi de sorulara geçelim. İlk sorumuz trafik kavramları konusunda. Taşıt, kural, sürücü. Dördüncü kavramımız hangisi gelmelidir diyor. Levha, B okul, C fabrika. Burada okul ve fabrika trafik kavramları ile ilgili değil. Cevap A şıkkı levha. Diğer sorumuz trafik ışıklarıyla anlamları eşleştirildiğinde hangisi doğru olur? Hazırlan. Hazırlan demek sarı renk. Dur kırmızı renk. Yayalar ve sürücüler için de. Sarı zaten yayalar için yok. E, sürücüler için sarı hazırlan, kırmızı dur. Yeşil hem yayalar hem sürücüler için geç demek çocuklar. Bu şekilde olan hangi şıkta var? A şıkkında. Cevap A şıkkı. Bir diğer sorumuz kırmızı yuvarlak içerisinde kamyonumuz var. Trafik levhasının anlamını soruyor. Bunun anlamı çocuklar kamyon girmesi yasaktır. Diğer sorumuz taşıtlarda aşağıdakilerden hangisinin takılması zorunludur? Taşıtlarda. Kask değil tabii ki. Güneş gözlüğünün öyle bir zorunluluğu yok. Fakat emniyet kemeri bütün taşıtlarda zorunlu. Aşağıdaki levhalardan hangisi okul geçidi anlamındadır? Okul geçidi baktığımızda C şıkkında bu çalışma var demekti. Bu yaya geçidiydi. Diğeri ise okul geçidi. Ee, iki tane çocuk ellerinde çanta, birisinde kitap, diğerinde çanta var. Okul geçidi anlamında. Altıncı soru. Karşıdan karşıya geçerken yukarıdakilerden hangilerini kullanmalıyız? Trafik ışıkları tabii ki. Yaya geçidi olan yerler evet. Üst geçit varsa evet. Yani bunların üçünü de kullanmalıyız. Yedinci soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Trafik kurallarına uymak vatandaşlık görevidir. Doğru. Evden okula giderken kestirme yol tercih edilmelidir. Kestirme değil, özellikle güvenli olması bizim için çok önemli. Taşıtlara sağdan binip sağdan inilmelidir. Çünkü taşıt sağa yanaştığı zaman oradan inip binmek daha güvenlidir. Sol taraftan inmeye kalkarsak sol, solumuzdan arkadan araba gelebilir.
Dolayısıyla yanlış olan nedir? B şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi güvenli geçiş kuralı değildir? A. Yola inmeden önce sola bakılır. Doğru. Solu kontrol ettikten sonra sağa bakılır. Doğru. C. Ağır adımlarla yolun karşısına geçilir. Burada ağır adımlarla değil, hızlı adımlarla, yani koşarak da değil, çok yavaş yavaş da değil, hızlı adımlarla karşıya geçilir. Burada C geçiş, güvenli geçiş kuralı değildir. Şimdi de boşluk doldurma tarzı sorulara bakalım. Okul önlerinde güvenli geçiş için okul geçidi bulunur. Evet, okul geçidi. Evden okula gidip gelirken en nokta nokta yolu kullanmalıyız. En güvenli yolu kullanmalıyız. Evet, onu da çizdik. Motorlu ya da motorsuz araçları kullanan herkese ne denir? Sürücü denir. Sürücü. Trafik polisi nokta nokta düzenlemekle görevli kişidir. Trafik polisi trafiği düzenlemekle görevli kişidir. E. Trafik işaret ve levhalarına ne vermek suçtur? Zarar vermek suçtur. Trafik ışığı ve levhaları trafiğin dilidir. Evet. Yani bize ne anlatmak istiyor? Bu levhalardan anlıyoruz. Diğer sorular. Trafik polisinin nokta nokta ve işaretlerine uygun davranmalıyız. Trafik polisinin uyarı ve işaretlerine, uyarı ve işaretlerine uygun davranmalıyız. Trafik işaret ve trafik işaret ve levhaları, levhaları ile kurallara uymayanlar kazalarla karşılaşabilir. Karşıdan karşıya geçerken nokta nokta ışıklarının olduğu yerleri tercih etmeliyiz. Evet, burada trafik ışıklarının olduğu yerleri tercih etmeliyiz. Trafik ışıklarının olmadığı yerlerde nokta nokta geçidinden karşıya geçmeliyiz. Tabii ki yaya geçidinden. Hem nokta nokta hem yayalar trafik kurallarına uymak zorundadır. Hem yayalar hem de sürücüler trafik kurallarına uymak zorundalar. Diğer soru, trafik kurallarına uymak aynı zamanda vatandaşlık görevimizdir. Şimdi de doğru yanlış sorularını yapalım. Trafik işaret ve levhaları sürücüler içindir. Bu yanlış. Yayalar trafik işaret ve levhalarından sorumlu değildir. Hayır, trafik işaret ve levhalarından hem yayalar sorumlu hem de sürücüler sorumlu. Bu da yanlış. Sürücüler ve yayalar levhalara uymak zorundadırlar. Evet, doğru. Uymak zorundalar. Trafik işaret ve levhaları güvenliğimiz için oluşturulmuştur. Evet, doğru.
Işıklı işaret cihazındaki renkler sarı, kırmızı, mavidir. Burada yanlış. Sarı, kırmızı ve ne olacak? Yeşil olacak. Yani yanlış. Trafik polisi de trafiğin güvenlik, güvenli akışına yardımcı olur. Evet, doğru. Kazaların bir nedeni de trafik işaret ve levhalarına uyulmamasıdır. Bu da doğru. Evet, trafik işaret ve levhalarına uyulursa kazalar azalır diyoruz. Yaya geçidinin olduğu yerlerde geçiş önceliği yayanındır. Evet, yaya geçidi varsa öncelik yayanındır. Doğru. Okul geçidi tabelasını gören, okul geçidi tabelasını gören sürücü yavaşlamak zorundadır. Bu da doğru. Evet çocuklar, izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.